Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün kafelerde ve restoranlarda çayınızın, kahvenizin yanında ikram edilen o çok beğenilen lokmalık tarçınlı kurabiyelerden yapalım. Ben bu kurabiyeleri evimden eksik etmiyorum. Kahvenizi yudumlarken böyle birer lokmalık kıyır kıyır kurabiyeler damaklarınızı şenlendirsin. Muhteşem bir kurabiye tarifidir arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Videomu izlerken de ücretsiz olarak abone olabilir, beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Hadi o zaman bu nefis tarçınlı kurabiyelerin yapımına başlayalım. Kurabiyemizin hamurunu yoğurmak için oda sıcaklığında beklemiş yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarini yoğurma kabımıza alalım. Kurabiye hamurunu hazırlarken kullanacağımız malzemelerin oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Üzerine bir su bardağı pudra şekeri ekleyelim. Şeker ile yağı şöyle biraz karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir adet yumurta ekliyorum. Bir çay bardağından bir parmak eksik sıvıyağ ekliyorum. Yumurta içerisinde biraz dağılana kadar karıştırıyorum. Daha sonra un ilavesi yapıyorum. iki buçuk su bardağı kadar un ekliyorum. bir çay kaşığı tarçın ekliyorum. Tarçını çok fazla koymayalım. bir çay kaşığı kadar yeterli olacaktır. Fazla koyarsak kurabiyemiz biraz acımsı bir tat olur. Daha sonra içerisine bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ekliyorum. Kurabiyemizin hamurunu yoğurmaya devam ediyorum. Ununu eklerken her zamanki gibi kontrollü bir şekilde ekleyelim. Geriye kalan unu da ekliyorum. İçerisinden spatulayı çıkartarak yoğurma işlemine devam ediyorum. Yumuşak kıvamlı bir kurabiye hamuru yoğuruyoruz. Bakın hamurumuzu toparladık. Kıvamı tam da bu şekilde. Çok güzel bir kıvamı oldu, yumuşacık. Verdiğim ölçüler tam ölçüdür arkadaşlar. Bu ölçülere bağlı kalırsak tam bir tepsi dolusu kurabiye yapıyoruz. Evet, şimdi kurabiyelerimize şekil verme aşamasına geçiyoruz.
Cevizden daha küçük, misketten birazcık daha büyük olacak şekilde parçalar kopartarak elimizin içerisinde yuvarlıyoruz ve tepsimize yerleştiriyoruz. Üzerine bastırmıyoruz, sadece yuvarlayıp tepsiye yerleştiriyoruz. Kurabiyelerimiz fırında pişerken biraz daha yayılacak ve, e, biraz daha büyüyecektir. Evet, bütün kurabiyelerimizi bu şekilde yapalım ve tepsimize aralıklı olarak yerleştirelim. Tepsiye koyarken de birbirine çok yakın olacak şekilde koymayalım. İçerisinde kabartma tozu olduğu için yayılıp birbirine yapışmasın. Evet, bütün kurabiyelerimizi bu şekilde yapalım ve tepsimizi dolduralım. Bu ölçülerden tam bir tepsi dolusu kurabiye elde ettik. Kurabiyelerimizi önceden ısınmış yüz yetmiş beş derece fırında fansız olarak pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz fırında pişerken biz de üzerine serpmek için tarçınlı pudra şekerini hazırlayalım. Yani kurabiyelerimizi bu karışıma bulayacağız. Hem içinde hem dışında tarçın kokusunu, tarçın tadını hissedeceğiz bugün kurabiyelerde. üç tatlı kaşığı pudra şekeri, bir çay kaşığı tarçın olacak şekilde hazırladık. Kurabiyelerimiz fırından çıkmıştır arkadaşlar. Çok lezzetli, çok güzel, çok güzel kokuyor. İnanılmaz derecede bu tarçın kokusu çok yakışıyor bu kurabiyede. Bakın içi de çok güzel bir şekilde pişmiş, kıyır kıyır görünüyor. Pişirme süresi de fırından fırına farklılık gösterebilir. Siz kendi fırınınıza göre bir tanesini kontrol ederek pişirme derecesini ayarlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz tarçınlı pudra şekerini kurabiyelerin üzerine serpiyorum. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra serpelim kurabiyelerin üzerine. Çok sıcakken serpmeyelim arkadaşlar. Evet, kurabiyelerimizi hemen şöyle bir toparlıyorum. Muhteşem bir tariftir. Kesinlikle deneyin. Eminim denedikten sonra hep yapmak isteyeceğiniz bir kurabiye tarifidir. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Eğer tariflerimi beğendiyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinizi de paylaşmayı unutmayalım lütfen. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.